Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte on tane iyi oyun tanıtacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın, like atın. İlk önce yani zaten ilk başta P K X D'yi tanıtacaktım. Direkt trendlerde güzel bir oyun olduğu için direkt bu P K X D ben seviyorum. Güzel bir oyun ama artık oynamıyorum. Böyle ev yapabiliyorsunuz, sipariş götürüp para kazanabiliyorsunuz. Çeşitli çeşit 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 görev yapıyorsunuz. Sonra biriktirdiğiniz parayla da pet ya da hayvan alabiliyorsunuz. Pet hayvan demek. Neyse. İkinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz neydi o ya? Bu. Hı. Buradan çıkar herhalde. Evet arkadaşlar. İkinci oyunumuz bu. Otobüs. Böyle Türkiye yapımı bir tane. Türkiye yapımı bir tane harita var. Orada insanların valizini alıp böyle götürüp istediği yere bırakıyorsunuz. Seyahat yani. Seyahat gibi bir şey. Böyle insanlara götürüyorsunuz. Otobüsler alıyorsunuz. Böyle insanların ihtiyaçlarını karşılayıp onların şeyin, istediği bölüme götürüyorsunuz. İkinci oyunumuz bu. Üçüncü oyunumuz Brawl Stars. Herkes bilir artık. Mükemmel bir oyun. Brawl Stars. Bende zaten var. Mükemmel bir oyun. Yani diyeceğim bir şey yok ki. Oyun mükemmel, çok güzel. Neyse. Üçüncü, ay bu üçüncü oluyor. Dördüncü oyunumuz Roblox. Roblox'ta kendi karakterinizi Robux ile yapıyorsunuz. Robux'ta paralı olduğu için fazla Robux harcamayın. Hem de paranız gider. Ona göre bedava kostümler alın. Böyle mesela burada adam kostümünü yapmış. Böyle selamlaşıyorsunuz, oyunlara giriyorsunuz, arkadaş, arkadaş ediniyorsunuz. Böyle bir oyun. Böyle kendi karakterini yaratıyorsun. Sonra üçüncü oyunumuz Clash Royale. Ben zaten bundan sonra indireceğim. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bu bu beşinci ay bu altıncı şey oyunumuz Clash Royale. Zaten biliyorsunuzdur, Supercell'in yapımcısı yaptı Yani Brawl Stars'ın yapımcısı yaptı. Sonra neredeydi ya? Mob Mobile Legends. Ben bu oyunu güzel. Güzel bir oyun. Ama yani böyle yani saçma geliyor. Grafikleri bence güzel. İndirmenizi tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Ama benim sevmediğim bir yapısı var. Yapısı değil demeyelim de yani iyi değil bana göre. Böyle bir şey yok. Neyse ben konuşamıyorum. Bu yedinci. Ötekisi Among Us. Bir tane bir oyuna bir tane oyun. Başlangıcı böyle. Burada Among Us yazıyor. Sonra katil oluyorsunuz, adamları öldürüyorsunuz. Hep böyle devam ediyor. Adınızı da değiştirebiliyorsunuz. Oda da kurabiliyorsunuz. Bu sekizinci oyunumuz. Bir de burada Frag var. Frag da güzel bir oyun. Ben Frag'ı seviyorum. Güzel, çok güzel bir oyun. Yani bunu da indirmenizi tavsiye ederim. Bu da güzel bir oyun. Bu dokuzuncu, ay bu sekizinci, ay bu dokuzuncu oyun. Sonra bir tane kaldı. O da Zooba. Ben oyunu sevmiyorum ama yani güzel bir oyun. Brawl Stars'ın çakması. Mesela bak burada arkadaşlar Shelly diyor. Shelly, Melly. Neyse. Böyle kitler var. Canınız düştüğünde kitlere doğru gidiyorsunuz. Canınız yükseliyor. Böyle yani Brawl Stars'ın bir değişik versiyonu gibi bir tane oyun. Ama her yer açık yani. Üstten bakılmıyor. Neyse. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın, bir de bildirimleri açın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.